Merhaba.
Merhaba.
Öncelikle şunu sormak istiyorum. Grubunuzun ismi neden FEREC? Grup üyeleri ve isim arasında nasıl bir bağ var?
FEREC aslında bir iş arkadaşımızın önerisiyle ismi aldık. Üç dilde bir kelime, Kürtçe, Farsça ve Arapça. Kürtçe'de sabah yıldızı anlamına geliyor. Arapça'da doğa anlamına geliyor. En çok bizi ilişkilendiren tarafı bu aslında. Farsça'da acılardan kurtulmak, acıları dindirmek anlamına geliyor. Ve Seyda Tirej'in şiirinden esinlenerek Şivan Perver'in de okuduğu Dilşat, Bilbile Dilşat şarkısında da bu geçiyor. Ve orada çok güzel bir kelime var, bir cümle var. Nişanası be o fereca hayır ne dure çicara.
Peki neden metal müzik? Bu ilgi nereden başlıyor?
Şöyle bir şey, yani neden metal müzik diye bir şey yok aslında. Bu bir yaşama biçimidir. Bu bir duygudur, histir. Bu yüzden kısa ve öz olarak bunu söylemek istiyorum. FEREC biliyorsunuz Hakkari'de yaşıyordu. Bu yüzden yani kent, toplum bir çığlık noktasına geldi artık. Yani öyle bir gerilme oldu. FEREC de bunun çığlığı oldu. Yani ağıt değil de çığlık atma cevabı oldu artık. Hani öyle bir duruma geldik. Elbette Koma Vetanlar, ondan sonra o dönemler Koma Revşen, Siyah Şeviler falan vardı. Ama bizimki tamamen farklı, içten gelen bir duygu ve yaşadığımız coğrafyayla sanırım alakalı bir şey. Hem yaşama biçimimizi benimsedi, oluşturdu. Hem de yaptığımız müziğin gerçekten metal müzik olacağını tahmin etmeden sonra oluşması bizi mutlu etti. Açıkçası Ferec'i mutlu etti. Çünkü çok iyi bir yoldayız, doğru bir yoldayız. Çığlıklarımızı bütün dünyaya empoze edeceğiz, lanse ettireceğiz.
20 yıl önce Hakkari'de metal müzik nasıl karşılandı? Yani onayladılar mı yoksa ilginç mi geldi? Nasıl bir tepki oluştu?
Ya elbette şimdi bu müzik türü İngiltere ve Amerika müziğidir. Yani İstanbul'a da 80'lerde, yani Türkiye'ye 80'lerde geldi bu müzik.
Ve bu müzik Türkiye'ye gelince de tişörtler falan giyilmezdi mesela. Ondan sonra hep kazaklarla, metal müzik dinleyen gençler hep kazaklarla falan böyle bir yaşamlarını sürdürüyorlardı. Ta ki tişört gelene kadar, tişörtler gelene kadar. Ondan sonra biraz böyle bir tişörtlerle, ondan sonra işte yeni yeni gruplarla tanışarak Türkiye'de metal müzik dinlenildi. Ve sonra yetmiyormuş gibi artık yapmaya başladılar. Hakkari'de yani böyle bir şey yok, mümkün değil. Elbette olumsuz tepkilerle karşılaştık ama çok da olumlu tepkiler de aldık. Bu yüzden destekçilerimiz oldu, bizi savunan oldu. Ha şöyle olumsuz tepkiler de oldu ama en çok olumlu tepkiler aldık. Bu yüzden muhteşem bir ambiyans oluştu ve sonradan bizi fark etmeleri ve bizim neden çığlık attığımızı, neden bu müziği yaptığımızı yavaş yavaş röportajlarla, belgesellerle dile getirdikten sonra halk elbette bizi benimsedi ve tebrikler yağmaya başlamıştı.
Metal müzik ile Kürtçe arasında nasıl bir bağ kurdunuz? Nasıl oluştu bu?
Yani bu bağ çok farklı, farklı bir şey ya. Yani Kürtçe'de metal müzik yapıyor olmak ayrı bir duygudur. Vokal olarak yakın, metal müziğe yakın. Yani bu o gırtlak yapısı, etnik gırtlak yapısı metal müziğe uygun olduğu için o bağı oluşturabildik. Ve metal müzik biraz zor bir müziktir aslında. Dediğim gibi bir yaşama biçimidir ama yapmak da çok zor. Özellikle bu coğrafyada. Bir bağ oluşturabildik ve iyi bir yolda olduğumuzu tekrar dile getirmek istiyorum. Bu bağ bizi mutlu ediyor.
Müziğe FEREC olarak başlamamışsınızdır herhalde. Yani bundan önce nerelerde müzik yapıyordunuz bütün grup üyeleri olarak?
Çok çok önceden ben enstrüman olarak branşım bağlama aslında. Çeşitli yerlerde ve müzisyen arkadaşlara bağlama çalardım. Ondan sonra kendi grubumu oluşturdum. Düğünlerde de çaldık. Ondan sonra kafelerde, barlarda çaldık. Belli bir süreden sonra artık böyle bir şarkılarımızı yazmaya başladık.
Şarkıları yazdıktan sonra da bu projeyi İstanbul'a götürdük ve bize heavy metal yapıyorsunuz dediler. Biz de öyle devam ettik ve heavy metal'ın altyapısını öğrenmeye çalıştık.
Orada mı size heavy metal müzik yaptığınızı söylediler?
Aynen, aynen. Çünkü yazdıklarımız meğersem heavy metalmiş. Bu yüzden FEREC evet birçok yerde çaldı. Yani düğünlerde, kafelerde, barlarda falan çaldı. Ama projelerini de gerçekleştirdi.
Kürtçe'de herhangi bir müzik türünde ilk olmak nasıl bir duygu? Yani artı ve eksi yönleri neler oldu?
Aslında biz metal müzikte bir ilk değiliz. Bunu herkes biliyor zaten. Kürtçe heavy metal'da bir ilkiz. Bunun da güzel bir duygusu olmalı ama hani bir ilk olmanın da şeyini yaşamıyoruz. O verdiği coşkuyu yaşamıyoruz. Daha çok böyle bu coğrafyada Kürtçe metal müzik yapan grupların oluşması da bizi mutlu edecek. Çünkü biz bir abilik yaptık ve bu abiliği yapınca bizi mutlu etti yani. Bu yüzden bence herkes böyle bir o riski alıp yapmalı diye düşünüyorum. Ayrı bir şeydir bu. Altyapısı çok derin olan bir müzik tarzıdır. Müzik türüdür. Bu yüzden grupların oluşmasını istiyorum açıkçası. Yani ilklen kalmayalım.
Kendi bestelerinizi çoğunlukla kendiniz yapıyorsunuz. Bu nasıl bir oluşum sürecinden geçiyor? Böyle hikayesini bizimle paylaşabileceğiniz bir besteniz var mı?
Elbette şimdi şöyle, hani ben eğer bir grupsan ve metal müzik yapıyorsan kendi şarkılarını kendin yapmalısın. Şöyle bir şey diyeyim, savaştan barışa, aşktan doğaya, aklına bile gelebilecek ne varsa konu alabiliyorsun. Şimdi Ferec'in birinci albümünden, Helikopter albümünden hemen hemen bütün şarkıları biz yazdık. Bir tek Hevanlu cover'ımız vardı. Onu da bazı nedenlerden dolayı albüme almadık. Hatun diye bir şarkımız var mesela. Hatun kadının güzelliğini, ondan sonra işte kadının o narinliğini dile getiren bir şarkı. Çin'e göçlerden esinlenerek yazılmış bir şarkı. Ve Çin'enin nakaratında şunu diyor: ek ek ki yeşersin, öğren öğren ki yücelsin. Bu göçlerle alakalı bir şey. Maf yine keza muhteşem, içeriği güzel bir şarkı. Hak alınır satılmaz, yan özgürlük yan ölüm.
diye geçiyor. Hikayeleri çok. Helikopter zaten hepimiz biliyoruz. Hikayesi biraz derindir. Altyapısı çok farklıdır. Biraz hem çocukluğumuzu anlatır hem de 12 Eylül darbesini anlatan bir şarkıdır. Hikayeler güzel yani. Her şarkının güzel bir hikayesi var.
Hakkari'den Van'a geçiş nasıl bir süreçti? Yani FEREC tam olarak Hakkari'de oturmuş muydu yoksa Van'ın kendinizi ifade etmenizde bir katkısı oldu mu?
Şöyle aslında yani Ferec'ten bir tek ben Van'a yerleştim. Bunun da acı bir durumu var. Yani gelmek istemiyordum açıkçası. Hiçbir yere gitmek istemiyordum. Hakkari'de kalıp Hakkari'de bu müziği yapmak istiyordum aslında ama müzik yapma alanım daraldığı için, yani bir müzik yapacak bir yerim olmadığı için kendimi Van'a attım. Ve Van'da ya tabii ki oturmuştu FEREC Hakkari'de grubu tamamen oturtmuştu ve Hakkari'den birçok festivale katıldı, birçok konsere gidip geldi. Tamamen oturtmuştu. Yalnız dediğim gibi yani müzik yapma alanım olmadığı için kendimi Van'a attım. Çünkü ben canlı performans yapmadan duramıyorum. Bu bir hissiyattır. Ben her gece sahnelerdeyim mesela. Bu beni mutlu ediyor. Bu yüzden Ferec'ten arkadaşlarımız, yani Ferec'in üyeleri Hakkari'de kaldı. Ben kendimi Van'a attım ve yaklaşık bir 13-14 yıldır Van'da yaşıyorum. Çok da mutluyum. Van'ı da çok seviyorum. Buradan gitmeyi de düşünmüyorum. Şu an öyle bir planım yok. Öyle bir isteğim de yok. Elbette ben çok şey kattım. Ben çok şey kattım Van'a. Van da bana çok şey kattı. Hemen hemen özdeşleştik diyebiliriz yani. FEREC artı Van, Van artı FEREC oldu gibi. Ve sonra Ferec'in üyeleri de yavaş yavaş Van'a yerleşti. Şu an bizden ayrı olan tek İso var. İso Hakkari'de yaşıyor. Yakında onu da Van'a alacağız. Muhtemelen böyle olacak.
Helikopter piyasadaki tek albümünüz. Ondan sonra herhangi bir çalışma mı yapmadınız yoksa çalışma yaptıysanız neden yayınlamadınız?
Ya FEREC tek albümlük bir grup değil açıkçası. Şu an 3. albümünü yapıyor. 3. albüm çalışmalarındayım ben. Birinci albüm Helikopter olarak ses prodüksiyondan Çıktı. İkinci albümümüz yine Ses Plak'tan çıkacaktı ama bazı nedenlerden dolayı biz durdurmak zorunda kaldık. Yani durdurmak istedik açıkçası. İkinci albümümüz de hazır. Mix mastering dahil olmak üzere tamamen bitmiş haliyle şu an duruyor. Ama yaklaşık bir 7-8 yıldır sürmek istemedik. Belki bu 1-2 ay içerisinde hani kafama eserse sürmeyi tahmin ediyorum, sürmeye çalışacağım. Sürmeye çalışacağım. Bakalım artık. Yani duruma göre.
Son süreçte Kürtçe şiirlerin bestelendiğine çok şahit oluyoruz. Siz de böyle bir projede yer alıyorsunuz. O projede yer alma fikri nasıl ortaya çıktı ve Bro Ömer'i'nin bir şiirini kendi tarzınıza uyarlayarak söylemek nasıl bir duygu?
Yani ben bu teklifi alınca ben çok mutlu olmuştum. Hakikaten ben o dönemler Türkiye'den metal müzik yapan ya da rock müzik yapan herhangi bir sanatçıyla, bir üstadla düet yapmayı planlıyordum. Ve ben kalktım aslında o şarkı, yani Bre Ömer'in projesinde yaptığım o müzik aslında çok sert. Yani biraz böyle bir düet için bir şeyler yapmak istedim. Diyarbakır'dan Muradi dostumuz bu teklifte bulununca projeyi arkadaşlar, Diyarbakır'dan arkadaşlar üstlenmişti. Ve her bir sanatçının bir şarkı okuması gerekiyordu. Bana da bu teklif gelince ben şey yaptım. Hani tamam ben düeti bırakıyorum dedim. Bre Ömer'i projesinde yer almak istiyorum. Kalktım biraz sert yaptım aslında. Çok sert bir şarkı yaptım. Gönderdim, dediler ki bu ne? Biraz daha yumuşat falan dediler. Biraz daha soft olsun. Ben de davulları çıkardım. Sadece yaylılarla bir şeyler yapmaya çalıştım. Beğenildi, dinlenildi. Ben de çok keyif aldım. Biraz apokaliptika tarzında bir şey olmuş. Hoşuma gitti. Bu yüzden projeye katılmak beni onure etti. Ve arkadaşların teklifte bulunması da beni çok mutlu etmişti. Projede tuttu. Proje çok iyiydi. Böyle.
Yıllar içinde FEREC nereden nereye geldi ve nasıl bir değişim geçirdi?
FEREC biraz yeraltı yaşıyor. Çok popüler olma taraftarı değil. Çok ün alma derdinde değil. FEREC dediğim gibi, yani yukarıda da belirttiğim gibi FEREC canlı performans grubudur. Konserlere çıkar, barlarda sahne yapar, festivallere katılır gelir. Şeyi değil, hani böyle bir popüler olma, bir ün kazanma, işte bir sürü paralar kazanma derdinde değil. Bunun derdinde olmuş olsaydı Bence FEREC ticari yaklaşırdı ve metal müzik yapmazdı. Metal müziğin herhangi bir karşılığı yok. Kimse kusura bakmasın, hiçbir karşılığı yok. Ne Amerika'da, ne Türkiye'de, ne bu coğrafyalarda. Bu yüzden biraz böyle bir o müziği yaparken o yaşama biçimini, bu duruşunu, yani istikrarını kurmak zorundasın. Sağa sola çevirmenin bir anlamı yok. Bu yüzden asla ticari amaçla bakmadım ve Ferec'in bugüne kadar gelmesinin de sebebi, nedenleri grup olarak ruhen birlikte olması ve FEREC çok geniş bir aile oldu. Herhangi bir arkadaşımızın bir sorunu olduğu zaman veyahut da bir işi çıktığı zaman yerini dolduracak davulcular da var, bas gitarcılar da var, elektro gitarcılar da var. Bu yüzden FEREC geniş bir aile, üyeleri çok çok fazla ve çok güzel bir yere geldi. Daha da çok güzel bir yere gidecek. Dediğim gibi işin içine ticari girmeden bir şeyler planlıyoruz.
Son olarak şunu sormak istiyorum. Metal müziğin geleceğini nasıl görüyorsun? Hem Kürdistan'da hem dünyada.
Ya metal müzik geleceği parlak. Geleceği parlak çünkü yani her tür müziğin, yani bütün türlerin geleceği parlak. Parlak demeyelim de geleceği bitmez. Çünkü hani herkes, her şey değişebiliyor. İnsan da değişebiliyor. Biliyorsunuz ki taş plaklar vardı bir zamanlar ama şimdi teknoloji o kadar gelişmiş ki fırlıyor. Bu yüzden bence her tür müziğin, halk müziği olsun, blues olsun, caz olsun, arabesk olsun, yani bütün türleri ele alabiliriz. Geleceği muhtemelen vardır ve bitmez. Ama yenilikler olabiliyor. Dediğim gibi hani teknolojinin gelişmesiyle yenilikler doğabilir. Bu yüzden ben şunu diyorum, gelecekte dünyanın iki tür müziği, metal müzik ve elektronik müzik, bu iki tür uçacak, tavan yapacak.
Çok keyifli bir sohbetti. Teşekkür ederim katılımın için.
Bizi onure ettiniz. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Hati xemramin Gula min hez kir, çav bi hesîr bû, ji min gazî kir. Ew dilê min tam çima birîn kir, li şeva tarî li cem min dakir. Zînê zadî bî esne bêbextim, Zînê rewşa tu tê da ser wextim. Zînê ez jî wekî te dinaskim. Zînê li te cusara eywan û taxtim. Li te cusara eywan û taxtim. Para para pam, para pa pam, para pa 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 pam, para pa pa pam, para pa pa pam, para pa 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 pam, para pa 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 pam, para pa pa pam. Ew gule ku min avda bû bêjin, îro ketiye destê bixwîn, ketiye destê bêbext û darvîn, şad balîsin lêv lêv hingivîn. Zînê zadî bî ez ne bêbextim, Zînê rewşa tu tê da ser wextim. Zînê ez jî wekî te dinaskim. Zînê li te cusara eywan û taxtim. Zînê zadî bî ez ne bêbextim. Zînê rewşa tu tê da ser wextim. Zînê ez jî wekî te dinaskim. Zînê li te cusara eywan û taxtim. Li te cusara eywan û taxtim. Li te cusara eywan û taxtim.
Spas.